Diyeyim deme.
Sus lan dişi çıkmış aç dana. Sırf medeniyet dediğin tek dişi kalmış dana var. O cool baby ile Barbie ile senin o cebine giren bir tuz koparandır. Yani ne demek istedim anne? Ben bunu sıkarım, seni de sıkarım.
Hı.
Para ver, siktir gider.
Tamam.
Ha bıçak çıkardı. Hop hop dayı oğlu. Bak hacı dayılık istemiyorum. Hacı dayıların modası bu.
Al para.
Meteor.
Siktir, siktir tamam.
Al. Al çabuk.
Meteor.
Bu ne lan görünmüyor.
Düt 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 pat.
Meteor düştü.
Bir de benim beni patlatıyor.
Bunu patlatalım.
Meteor düştü.
Ağzını aç.
Kardeşim meteor.
Sakın sakın.
Dur bakalım. Siktir git sen.
Aa kurtulmuş oldum.
Ha burada abin ölüyor ya.
Hop sen çekil.
Sen ne demek?
Çekil sen kenara. Sen savaşma. İyi ki de yanıma Doberman'ımı getirmişim. Ne yapıyorsun Doberman'ı ya?
Ver.
Evet. Git Doberman. Har. Har.
Bakın ormana gelecek Doberman.
Bağırma oğlum.
Gel bili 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 gel bili.
Bağırma ya.
Söyleme.
Lan sen de.
Ne gülüyor?
Yere yatın. Yere yat.
Nasıl?
Sakın.
Ya sen de.
Kayıt.
Şimdi bize. Sen de bana ne yapıyorsun?
Hayvana şiddet.
Eh.
Hı.
Şöyle.
Çocukların sonu.
Atın intikamını duydun mu?
Öldü lan.
Bu
Ana çocuğu öldü. Mezarını gömüldü.
bu video burada bitti. Hoşça kalın.
Hoşça.
Bay bay.